Konumuz singular ve plural. Nedir bu? Bir tek isim veya fiil hakkında konuştuğumuz durumlarda kullanılan kelimeler singular yani tekil. Birden fazla isim veya fiil hakkında konuştuğumuz durumlarda kullanılan kelimeler ise plural yani çoğuldur. Biz bu dersi isimler üzerinden anlatacağız. Çoğul yapma eki s takısıdır. Türkçedeki larler ekine tekabül eder. İsimlerin büyük bir kısmının çoğul halleri mevcut ancak bazı isimler sayılamadığından çoğul eki almaz. Bu isimlere music, health örnek verilebilir. Sağlık, müzik. Altta gördüğümüz gibi dog köpek, dogs ise köpekler demek. Yine aynı şekilde car, cars, lesson, lessons. Buna birkaç örnek olabilir. Harfler, işaretler veya sayılar. Kısacası kelime kabul edilmeyen söz birimlerinin çoğulu kesme işareti ve s takısıyla beraber yapılır. Örnek olarak buts, amalar, a's, a'lar, eights, sekizler gibi. Bazı bileşik isimler, tire ile ayrılanlar yani hyphenated'ler için bir kural yok. Bazen ilki s takısı alır, bazen ise ikincisi s takısı alır. Buradaki örneklerde mesela runners up ilki almış. Yarışta birinci olamayıp ödül alanlar runners up olur. Close-ups ikincide s takısı almış. O da yakın detaylı fotoğraf anlamına gelir. Herhangi bir kural yoktur. İlki veya ikincisi de alabilir. Anlamdan çıkarmamız gerekir bunu. Burada bir Old English fact var. Plural kelimesiyle alakalı. on dördüncü yüzyıl sonlarında gelmiştir. Fransızca plural yani more than one, birden fazla ve Latince pluralis, of or belonging to more than one, birden fazlasına ait olan anlamına gelen kelimelerin köken olarak kabul edildiği biçimde gelmiştir. Bu konunun bolca istisnası mevcuttur. Mesela yukarıdaki S, S H, C H, X, Z harfleriyle bitenler E S takısı alırlar. Bu konuda önemli olan mesela loss, losses, kayıp, kayıplar. Burada önemli olan sestir, harf değildir son harf aslında ama burada harflerle de belirtmemiz gerektiği için böyle söyledik. Mesela loss'u sadece S harfiyle çoğul yapmaya deneyelim. Loss, loss olacaktı. Yani ses olarak olmayacağı için genel olarak sesten çoğul yapıldığı için daha doğrusu E S takısı gelir bunlara ve farklı takılarda yine vardır. İlerleyen slaytlarda göreceğiz. Rush, rushes, patch, patches, box, boxes ve buzz, buzzes diye geçiyorum burayı da hızlıca. Anlamlarına siz bakabilirsiniz. Yani çıkaramadığınız anlamlarını sorabilirsiniz de aynı zamanda. İstisnalara devam ediyoruz. Son harfi sessiz yani consonant olan harften sonra O harfi geliyorsa E S takısı alır. Yani potato, potatoes. Burada T harfinden sonra O gelmiş. Yani sessiz sesli şekilde. Cargo, cargoes yine aynı şekilde.
Son harfi sesli yani vowel olup ondan sonra O geliyorsa ratio, ratios gibi sadece S takısı alır. Yine cameo, cameos ama bunun da istisnası vardır. Mesela piano yine sessiz sonrası sesliyle biten bir kelime. Ancak sadece S takısı alarak çoğul yapılır. Yani bu konunun da istisnası, istisna içinde bir istisna da vardır. Öyle de söyleyeyim. Geçiyoruz istisnalara, devam ediyoruz. Y harfiyle bitip ondan önceki harfi sessiz olan kelimelerde Y, i'ye dönüşür ve I E S diye biter sonu. Mesela country, countries ya da fly, flies gibi. Yine son harfi Y olup ondan önce sesli harf varsa bu sefer sadece S takısı gelir. Monkey, monkeys, day, days gibi. Hepsinin sesle alakalı olduğunu görebilirsiniz burada. Country, countries, mesela monkey, monkeys. Yine devam edelim istisnalara. Son harfi F veya F E ile bitiyorsa buradaki F harfi V'ye dönüşür ve yine çoğul ekleri S veya E S gelir. Mesela life, hayat, lives, hayatlar. Thief, hırsız, thieves, hırsızlar gibi. Self, selves gibi yine. Son olarak E N diye çok eski bir ek vardır. Çok az kullanılır şu an. Ox, oxen mesela boğa, boğalar. Child, children, çocuk, çocuklar. Artık günümüzde çok çok nadir kullanılan bir ektir. Burada children'ın köküyle alakalı bir Old English fact'imiz var. Eski İngilizce'de cild kökünden gelen child, çocuk, Cermen orijinli bir kelimedir. Orta İngilizce döneminde çoğul hali childer veya childre şeklindeymiş. Ancak E N ekiyle çoğul hali günümüze children veya o aradaki e de giderek children olmuştur. Yine istisnası hala devam ediyor. Çok çok istisnası var demiştik. Bazı isimler ek almaz ve sadece içerisindeki ünlü harfi değiştirerek çoğul yaparlar. Mesela man, erkek, men, erkekler demek. Burada sadece ünlü harf değişmiş. Yine woman, kadın, women, kadınlar, foot, ayak, feet, ayaklar, tooth, diş, teeth, dişler demek. Yine de mouse, mice, louse, lice gibi çoğul yapmalarında mevcut olması nedeniyle bunların kural değil istisna olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve son sayfamıza, son slaytımıza geldik. Bazı isimlerin tekil veya çoğul formları aynıdır. Bunları manadan çıkarmamız gerekir. Cümledeki anlamından görmemiz gerekir. Mesela sheep koyun demek, yine aynı şekilde sheep koyunlar da demek. Veya deer geyik, deer yine geyikler de demek aynı zamanda. Yine bazı isimler sadece çoğul olarak kullanılır. Tekil halleri yoktur. Mesela scissors, makas, glasses, gözlük, trousers, pantolon gibi bu şeylerin iki tarafı olan şeyler olup tek tarafının işe yaramadığını söyleyebiliriz. Son olarak bazı isimler ise yapı itibariyle çoğul ancak mana itibariyle tekildir. Mesela economics, ekonomi, mathematics, matematik, physics, fizik gibi. Bu şekilde birçok istisnası olan çoğullar konusu bitmiş oldu.